Ya Fatih, imkanımız olsaydı keşke seni burada konuk edebilseydik.
Şöyle çok az bir fon alalım.
İşte kısmet vallahi.
İşte bir şey kısmet. Fatih Güler sana geliyor. Umarım e, layıkıyla okurum. Çok fazla şiir okumayı beceremem ama olsun. Çünkü bizler engelliyiz. Siz aşıklar evlenirken biz garipler söyleyemez aşkımızı çekinerek. Çünkü bizler özürlüyüz. Çünkü bizler engelliyiz. Okumuşlar diplomayı, biz cahiller yaşamımızı doldururuz kitaplara. Çünkü bizler engelliyiz. Yarınların kapısının anahtarı elinizde. Umudu açar mısınız? Çünkü bizler sakatız da. Uyumaya evlat, kalk hadi. Dünyanın şanslı kulusun. Bütün kesimde mutlak var. Şerefsiz, şerefli, cahil. Fatih Güler.
Bağışla sevdiğim hakkı seversen vay vay vay. Gel ağlatma beni eller içinde vay vay vay. Hep bizi söyleşir bu cümle alem vay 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 vay. Beni destan ettin eller içinde vay vay, içinde vay, içinde vay. Beni destan ettin eller içinde vay, içinde, içinde. Hay canım.
Hasretin sinemde yaralar açtı, vay vay vay. Kaybettim aklımı, fikrim dolaştım, vay vay vay. Aktı gözüm yaşı sele karıştı, vay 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 vay. Bir Mecnun'a döndüm kullar içinde, vay vay içinde, içinde. Bir Mecnun'a döndüm kullar içinde, vay içinde, vay içinde, vay vay vay.
İşte bu. İşte bu.
Teşekkür ediyorum.
Yürekten gelen
Süper.
Fatih'im bu da içimden geldi, öyle söyledim.
ses.
Ne güzel
Çok güzel.
Vallahi çok güzel
beraber düet oldu.
Yüreğine sağlık.
oldu.
Allah.
Şiir içinde gönderdiğin şiir içinde Fatih Güler'cim çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, çok şey anlatmışsın aslında. Ben o şiirin içinde çok şey e, hissettim. Bilmiyorum siz de hissettiniz mi?
Aynen.
Evet, evet.
Aynen.
Ama e, ne mutlu ki sapasağlamsın. E, güzel, sağlıklı bir beyine sahipsin. Allah
Fatih sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle her tarafı tutup da ne özürlü engelliler var ya. Oh, boş
Aynen öyle.
beyni
versene gelsin.
Aynen öyle.
değil mi?
Beyin olarak özür olan.
Beyinden özürlü.
Allah.
O yüzden Allah beyinden noksan etmesin.
Allah.